Peder, Oğul ve Kutsal Ruhun adıyla. Amin.
Ben size şunu söyleyeyim, dileyin size verilecek, arayın bulacaksınız. Kapıyı çalın size açılacaktır. Çünkü her dileyen alır, arayan bulur, kapıyı çalana kapı açılır.
Göklerdeki Pederimiz, adın yüceltilsin, hükümdarlığın gelsin. Göklerde olduğu gibi yeryüzünde de senin isteğin olsun. Günlük ekmeğimizi bugün de bize ver. Bize kötülük edenleri bağışladığımız gibi sen de bağışla suçlarımızı. Bizi günah işlemekten koru ve kötülükten kurtar. Çünkü hükümdarlık, kudret ve yücelik ebediyen senindir. Amin.
Dua ettiğiniz zaman ikiyüzlüler gibi olmayın. Onlar, herkes kendilerini görsün diye havralarda ve caddelerin köşe başlarında dikilip dua etmekten zevk alırlar. Size doğrusunu söyleyeyim. Onlar ödüllerini almışlardır. Siz ise dua edeceğiniz zaman odanıza girip kapıyı örtün ve gizlide olan babanıza dua edin. Gizlilik içinde yapılanı gören babanız sizi ödüllendirecektir.
Selam sana, Allah'ın en sevgili kulu Meryem. Rab seninledir. Kadınların en mübareği sensin ve mübarektir senin evladın İsa. Aziz Meryem, Allah'ın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
Bunun için siz şöyle dua edin. Göklerdeki Babamız, adın kutsal kılınsın. Egemenliğin gelsin. Gökte olduğu gibi yeryüzünde de senin isteğin olsun.
Selam sana, Allah'ın en sevgili kulu Meryem. Rab seninledir. Kadınların en mübareği sensin ve mübarektir senin evladın İsa. Aziz Meryem, Allah'ın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
Bugün bize gündelik ekmeğimizi ver. Bize karşı suç işleyenleri bağışladığımız gibi sen de bizim suçlarımızı bağışla. Ayartılmamıza izin verme. Kötü olandan bizi kurtar. Çünkü egemenlik, güç ve yücelik sonsuzlara dek senindir. Amin.
Selam sana, Allah'ın en sevgili kulu Meryem. Rab seninledir. Kadınların en mübareği sensin ve mübarektir senin evladın İsa. Aziz Meryem, Allah'ın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
Aranızda hangi baba ekmek isteyen oğluna taş verir? Ya da balık isterse ona balık yerine yılan verir? Sizler kötü yürekli olduğunuz halde çocuklarınıza güzel armağanlar vermeyi biliyorsanız, gökteki babanın kendisinden dileyenlere kutsal ruhu vereceği çok daha kesin değil mi?
Selam sana, Allah'ın en sevgili kulu Meryem. Rab seninledir. Kadınların en mübareği sensin ve mübarektir senin evladın İsa. Aziz Meryem, Allah'ın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
Ama ben size diyorum ki, düşmanlarınızı sevin, size zulmedenler için dua edin. Öyle ki göklerde olan babanızın oğulları olasınız. Çünkü o, güneşini hem kötülerin hem de iyilerin üzerine doğdurur. Yağmurunu da hem doğruların hem de eğrilerin üzerine yağdırır.
Her an uyanık kalın ve dua edin.
Selam sana, Allah'ın en sevgili kulu Meryem. Rab seninledir. Kadınların en mübareği sensin ve mübarektir senin evladın İsa. Aziz Meryem, Allah'ın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
Sabah çok erkenden, ortalık henüz ağarmadan İsa kalktı, evden çıkıp ıssız bir yere gitti. Orada dua etmeye başladı.
Selam sana, Allah'ın en sevgili kulu Meryem. Rab seninledir. Kadınların en mübareği sensin ve mübarektir senin evladın İsa. Aziz Meryem, Allah'ın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
İsa dua ederken yüzünün görünümü değişti. Giysileri şimşek gibi parıldayan bir beyazlığa büründü. O anda görkemli bir şekilde ortalıkta beliren iki kişi İsa ile konuşmaya başladılar. Bunlar Musa ile İlyas'tı.
Selam sana, Allah'ın en sevgili kulu Meryem. Rab seninledir. Kadınların en mübareği sensin ve mübarektir senin evladın İsa. Aziz Meryem, Allah'ın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
Biraz ilerledi, yüzüstü yere kapanıp dua etmeye başladı. "Baba," dedi, "mümkünse bu kase benden uzaklaştırılsın. Yine de benim değil, senin isteğin olsun."
Selam sana, Allah'ın en sevgili kulu Meryem. Rab seninledir. Kadınların en mübareği sensin ve mübarektir senin evladın İsa. Aziz Meryem, Allah'ın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
Kafatası denilen yere vardıklarında İsa'yı, biri sağında öbürü solunda olmak üzere, iki suçluyla birlikte çarmıha gerdiler. İsa, "Baba, onları bağışla," dedi. Çünkü ne yaptıklarını bilmiyorlar.
Selam sana, Allah'ın en sevgili kulu Meryem. Rab seninledir. Kadınların en mübareği sensin ve mübarektir senin evladın İsa. Aziz Meryem, Allah'ın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
Benim evime tüm ulusların dua evi denecek diye yazılmamış mıdır? O da onlara, beni niçin arayıp durdunuz dedi. Babamın evinde bulunmam gerektiğini bilmiyor muydunuz?
Selam sana, Allah'ın en sevgili kulu Meryem. Rab seninledir. Kadınların en mübareği sensin ve mübarektir senin evladın İsa. Aziz Meryem, Allah'ın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin. Pedere, Oğula ve Kutsal Ruha şan ve şeref olsun. Ezelde olduğu gibi şimdi, her zaman ve ebediyete kadar. Amin.